Ayıptır söylemesi, dün Berat eniştenin şirket partisi vardı. Hasan bile davetliydi yani. Çok gönlü bol adam var. İçki beleşti. Tabii haliyle bizim ayı içti içti kalkamadı. Yoksa bırakırdı Hasan bizi.
Ne ulan? Çaldığın paraları harcamaya kıyamıyor musun?
Kes lan!
Oğlum sen rahat ol. Foyanız ortaya çıkacak. Şirin de sen de göreceksiniz ben öyle kahve köşelerinde uyutmak neymiş.
Hocam benim biraz bir işim var. Size iyi dersler.
Peki Cevdet Bey, görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
İyi günler Cevdet Bey.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Selma öğretmen. Sizinle beraber İngilizce çalışacağız. Uzun yol şoförlerisiniz. Avrupa'ya gidip geliyorsunuz. Tabii İngilizceye ihtiyacınız olacak.
Hem de ne ihtiyacımız var hocam bir bilseniz. Gerçi ben birkaç şey biliyorum hocam İngilizce hakkında.
Öyle mi? Nedir?
I love you. Seni seviyorum demek.
Şarkı lan o.
Şarkı marka İngilizce oğlum.
O zaman buraya bakalım hep beraber. Yes. Evet. I. Ben. Ve do. De. Yani bunun cevabı evet, ben de.
Ben de hocam ben de. Sevilmez mi senin gibisi? Ben de severim.
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Ay Allah belanı versin. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum?
Kusura bakma dersi de berbat ettik.
Sen berbat etmedin ki, onlar berbat ettiler. Gerçekten çok saygısızdılar.
Neyse yapacak bir şey yok artık. Böylelerini çivi gibi gömeceksin duvara.
Gömdün zaten, merak etme. Gerçi hak etmişlerdi ya.
Siraç Bey, kardeşiniz geldi efendim. Sizi dışarıda bekliyor.
Malik'tir. Ben gelirim şimdi.
Otur sakinleş biraz. Geçin şöyle. Anlatın bakayım.
Abi bunlar bana tuzak kurdu.
Ya ne tuzağı ulan? Abi sen kendi kulağınla duymadın mı? Seni gebertmek istedim demedi mi?
Mali'nin lafını kesme be.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Pek öyle görünmüyorsun da sanki bir sıkıntı varmış gibi.
Haklısın. İçimde kötü bir his var.
Abi işte anlattığım gibi her şey böyle.
Ha işte böyle abi, ne diyorsun sen şimdi?
Nasıl yaparsın lan bunu?
Abi ben ne yapmışım ki ya? Sen bu sarı çıyana mı inanıyorsun şimdi?
Evet. Mali'ye inanıyorum. Ne olacak?
Sıraç! Sıraç Bakırcı! Ben İdris Kara'nın abisiyim. Kardeşimin kanı yerde kalmayacak.
Kardeş. Bak kardeşini ben öldürmedim. Kardeşini ben öldürsem dışarıda işim ne?
Ona bunu bilmem lan ben. Kardeşimin kanını yerde bırakmam.
Bak senin işinde bir yanlışlık var sakın.
Yanlış falan yok.
Malik! Malik! Kardeşim! Malik!